İnternete yazınca da çıkıyor.
Allah Allah, kola jant temizliyor he.
Ha işte.
Çünkü yüzü temizliyor.
Allah Allah, ilk defa duyuyorum ya.
Kola var ya, kola çok tehlikeli bir şey.
O zaman mideyi ne yapar bu ya, o pası çıkaran şey?
Ha abi işte baksana.
Adam para kazanıyor, senin mideni düşünüyor sen.
Sen, sen düşünen ki. Aa şu kolaya yirmi lira para veriyorsunuz, içiyorsunuz. Doğru mu?
Tabii doğru.
Şuradan geçen karpuzcu olsun, kavuncu olsun, üzümcü olsun bir kilo üzüm almıyorsunuz.
Doğru.
Hangisi yarar işte bunların?
Üzüm yarayışı tabii. Kolanın ne yarayışı var ya?
E, aha işte gözün görüyor işte. Buna baksana.
Harbiden çıkarıyor ha. İlk defa görüyorum ha. Vallahi ilk defa görüyorum.
Bak dur dur. Yapan bekliyor. Arkadaş. Şey yapsın. Ben bunu kolayı içmeyeli var ya tam otuz sene oldu.
Ya kola iyi bir şey değil tabii. Tabii de.
Bak hacı. Bak. Gel şuraya bak. Bak siliyorum, şey yapmıyor.
Tamam, çıkmıyor orası.
Çıkmıyor.
Kola sıkıyorsun değil mi? İçindeki kola.
He kolay işte. Bak bana saklayacak şimdi. Bak gördün mü?
Allah Allah. Pası çıkar. Balata izi o ya.
Ya balata, pas,
Pislik.
Pislik, pas.
kir, zamanda yağ, yağlamış teker. Kazımayla çıkmıyor zaten.
Su da, sıcak su falan da çıkarmaz değil mi bunu?
Yok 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 yok. Kesinlikle. Aha bak buraya gözün gördü değil mi burayı?
Gördü.
Bak. Bak gördün mü? Pırıl pırıl yap.
<laughs> Bildiğimiz kola ya.
Aha bak. Şurada.
E, fıs fıs etmeyip döksen ne olur abi? Daha çabuk çıkartmaz mı?
Yok. Fıs fıs daha şey yapıyor.
Ya böyle sıkıyorsun o pasların üstüne.
Heh. Eskiden yüz otuz birlerin Chevrolet'in tamponları şeydi. Nikolaj'dı.
He.
Adamlar paslandığı zaman bunu dökerlerdi. Ta eskiden.
He. O eski Chevrolet'lere, Impala'lara falan.
Aynen, aynen.
Abi. Kola asit ya, bildiğin asit.
Asit de pasa değil, pasada mı şey yapıyormuş ya?
Ha, burayı bile şey yapar. Bak.
Aha bak.
Yukarı çıkan kim?
Gördün mü?
Temizledi bak orayı.
Aynen.
Ha Sefa.
Ne yaptın abi?
Vallahi iyiyim, abdest alıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Şöyle aynıydı bak.
Dua edin geçin bak.
Bak.
İyi.
Ne diyeceğim bak.
Vallahi cuma, yarın cuma sağda solda takılıyor.
Üstü olsa daha çok güzel çıkar. Gördün mü?
Bak şurayı nasıl akıttı abi bak.
He.
Çamur gibi.
Aynen. Gördün mü?
Evde sıkıntılı araba var. İki aydır bir Corsa'ya uğraşıyorum ya.
Niye uğraşıyorsun?
Corsa'ya.
Olmadı mı?
Şanzımancıların hiçbiri yapmıyor ya.
Evet arkadaşlar, abi kolayla jantların temizlendiğini iddia ediyor. Bence çamur çıkıyor da. Abi iddia ediyor. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar bu duruma? Yani siz ne düşünüyorsunuz? Kola gerçekten jantları temizler mi? Pasın oraya sıktı. Suyu da atsan aynı olurdu bence. Devam ediyor. Evet arkadaşlar, bu kolanın jant temizlemesi hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Bence temizlemiyor. Pisi çıkarıyor yani. Abi kendini tatmin ediyor ama siz ne diyorsunuz? Daha önce deneyen var mı? Ben ilk defa görüyorum çünkü. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.